Pitti Uomo. Pitti Uomo dersek uovo yumurta demek olmaz. Pitti Uomo. <laughs> Pitti Uomo. Uomo İtalyanca erkek demek. Pitti de adını Pitti Sarayı'ndan alıyor. Floransa'nın merkezinde koskocaman bir saray. Pitti Uomo'da her sene yılda iki kere düzenlenen erkek giyim moda fuarı. Yani bunun Pitti Donna'sı da var, Pitti Bimbo'su da var. Yani kadın, çocuk, Pitti Filati var, iplik fuarı vesaire. Pitti Uomo bunlardan erkek giyim fuarı ve bizi ilgilendiren, bizim katıldığımız fuar o fuar. 1972 yılında Giovanni Battista Giorgione tarafından İtalyan moda markalarını dünyaya tanıtma amacıyla kurulmuş bir fuar. Bugün de bütün dünyadan katılımcılarla Amerika'sından Asya'sına kadar birçok erkek giyim koleksiyon üreticisi, yani koleksiyon yapan firmalar bu fuara katılıyorlar. Biz de mutlaka katılıp neler yaptıklarını, hangi renkleri kullandıklarını, önümüzdeki sezonda neler yapacaklarını.